Teşekkür ederim.
Hadi o zaman devam edelim. Bu fotoğraf nerede?
Bu fotoğraf bize ilk geldikleri zaman aile tanışması.
Saçların uzunmuş o zaman.
Ne giymiştin o zaman?
Evet, ben düğünden sor- sonra saçlarımı kestirdim.
Ne giymiştin?
Mavi gömlek, beyaz pantolon.
Hmm, biraz günlük kıyafet gibi kalıyor.
Biz önceden de görüştüğümüz için e, bir aşırı özenme duygusu olmadı. Çünkü artık samimiydik.
He,
Aileden biriymiş gibi oldu.
anladım.
Hı hı.
O yüzden onu tercih ettim.
Nişan mı bu görüntüde?
Evet.
Bu benim söz nişan bir arada oldu.
Söz nişan.
Öz nişanlım.
Organizasyon tutmuşsun.
Evet.
Ne kadara
Ne kadar
Evimde beş yüz liraya tuttum organizasyonumu.
tuttu?
Evimde oldu.
Hı hı.
Büyük nişanım olmadı. İstemedik.
Uygunmuş beş yüz T L.
Evet.
Evet.
Kuaföre gitmişsin sanırım. Ne kadar ödedin?
Kuaförde de üç yüz elli T L ödedim.
Hı hı.
uygunmuş olur.
Kuaför de uygunmuş.
Gayet güzel ödemişsin. Evet,
Evet.
Evet.
çok uygun ödemişsin.
Tuzlu mu yaptın kahveyi, ballı mı?
Ballı yaptım.
Tuz katmadın mı?
Hayır, suyuna da katmadım, kahveme de katmadım.
Ben de ballı yapmıştım.
Ballı kahve.
Ben hem tuzuna da hem kahvesine de tuz kattım. <laughs> Acımadım.
Eyvah eyvah.
Ben de acımadım.
Ah yazık bu damatlara.
Ben de tuzlu yapmıştım.
<laughs> Sonuna kadar içti ama.
Ben suyuna tuz kattım, farklılık oldu.
Evet, hepsini içti Aslı Hanım.
İçerler içerler. Aferin içsinler tabii.
Öncesinde bayağı zayıf duruyorsun ama e, şimdi biraz kilo almışsın sanki.
Evet, ben dört ay içinde on sekiz kilo aldım.
Hı hı.
Evlendikten sonra diyelim on sekiz kilo aldım. Ee, önce, önceden nişanımda falan zayıftım.
Hmm. Evlilik yaramış o zaman.
Neden bu kadar kilo aldın?
Yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz, çalışmıyorum. Ee, düzen bozulunca e,
Düzen. Bence düzen bozulmamış. Düzen gelmiş
Düzen
Düzen
hayatına.
gelmiş.
gelmiş oluyor.
Düzenli yemek yiyince, e, televizyon izlerken çerez
Kilo alır.
Aynen.
merez.
Yiyince insan
yani bir de çalışmıyorum, hareket yok e,
Evet.
Evet.
Aslı Hanım. O, ondan da kaynaklı. Balayında biz çok yedik. Balayından döndüğüm zaman ben yedi kilo alıp dönmüştüm.
Oo.
bayağı
Evet.
Oo, yedi kilo.
almışım.
dokuz gün içinde. Yani sabah akşam yemek yiyorduk. Eşim de seviyor.
Her güne bir kilo resmen.
Evet.
Evet, bayağı kilo aldım.
Her
Peki sizler evlendikten sonra kilo almadınız mı?
Ben daha çok verdim.
Ben sadece iki kilo aldım ve kızım da var.
İki. Hadi ya, kaç yıllık evliydin sen?
Evet. dört yıllık evliyim.
Dört yıllık evlisin.
üç yaşında da kızım var.
Vallahi bravo Melek. Sen?
Teşekkür ederim.
Ben kırk beş kiloyla gelin oldum. Bir kırk dörde düştüm, kırk üçe. Bir daha toparlayamadım yani.
Hadi ya sen?
Ben bu kilomla evlendim. Hala aynı kilomdayım.
Kaç aylık evliydin?
Üç.
Üç ay. Daha dur.
Daha.
Ben verdim.
Sen?
Evlendiğim zaman verdim. Çalışmaya devam ediyordum. Hem evlilik hem çalışma hayatı çok zor olmuştu. Sonrasında aldım. <laughs>
Ay sormayın, ben de evlendim işte on Nisan'da beş yıl olacak. Efendim ben de nereden baksanız bir on üç on dört kilo almışım ya.
Allah mutlu etsin.
Hmm.
Hmm.
Sormayın, çok moralim bozuk.
Belli
Böyle çok
Hiç
olmuyor ama Aslı
yakışıyor.
Bence
belli olmuyor, evet.
Hanım.
güzelsiniz böyle, yakışıyor.
Size böyle çok yakışıyor. <laughs>
Sormayın, otuz altı bedendim ilk evlendiğimde. <laughs> Ama gidecek, vedalaşacağız bu kilolarla. Ama böyle seviyorlarmış beni.
Evet, çok
Evet.
Tabii,
Size
tatlısınız.
Olmuyor.
yakışıyor.
size yakışıyor, evet.
Öyle mi? Tamam.
Aynen.
Bunları duydum ya Allah. Moralim yerine geldi. Şimdi ne izliyoruz? Dış ses.
Bu benim çeyiz almam. Evet.
Çeyiz almanda elbise mi kullandın?
Davullu zurnalı oldu benim çeyiz almam. Bizim e, Bursa'da bu e, adet diyelim. Kızın evinden çeyiz çıkarken davulla zurnayla alınır o çeyiz.
Ay ne çeyiz ne çeyiz.
Ha, ne güzelmiş.
Çeyizim bayağı güzel.
Tavuk alma adetini de çeyiz almak günü mü yapıyorlar?
Hayır, tavuk alma kınanın bittiği gece oluyor.
Ha, o akşam, düğünden önceki akşam oluyor, anladım.
Evet. Evet.
Tavuk alma yaptınız mı?
Yapmadık.
Ben yaptım. Çok güzel geçti benim tavuk almam.
Hmm.
Aslı Hanım, tavuk almayı en iyi siz bilirsiniz.
Evet evet hatırlayalım mı?
Hey!
Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Allah Allah! Pınar gelin.
Buyurun.
Vay vay Pınar gelin, ne bu hal ya, ne bu hale getirmişler seni.
Buyurun, hoş geldiniz.
Nasıl oldu bu hal?
Aslanım bizim Bursa'mızın tavuk...
Aslı Hanım da kim?
Aslı bacım diyeceksin, bacım.
Evet. Aslı Hanım da kim?
Aslı bacım.
Bak canım benim. Neydi kızlar? seksen tavuk, doksan gözleme.
doksan gözleme. Versen de alırız, vermesen de.
Hey! Vermesen de. Ver bakayım tavuğumu. Madem tavuk alma. Oh. Aç bakayım müziği, biraz oynayalım. Geldik tavuğumuzla.
<laughs> Ay.
Aslanım hatırlamaz olur muyuz? Bıçkın ağası falan.
Allah aşkına.
<laughs> Ay.
Nasıl yaptınız
Ya ben
İlahi Aslı
onları?
ya nasıl yaptım
Hanım, nasıl yaptınız?
Evet,
ben değil mi?
Evet.
bayağı şeydi çünkü.
Evet. Vallahi hiç kendimde değildim. Nasıl kabul ettim ben? Nasıl yaptım bu hatayı?
Aslında çok eğlenceli.
Vallahi hep kızlar dedim bana sürpriz yapacak.
Çok eğlenceliydi.
Bir de ben onlara sürpriz yapayım şöyle.
Çok güzel olmuştu.
Madem geldik Bursa'ya,
Çok güzeldi.
Bayağı güzeldi.
gelinlerimizin o alışık olduğu tavuk almanın böyle bir tiyatral halini yapmak istedim açıkçası. Sürpriz
Gayet güzel
Çok güzel geçmiş ama
yapmak istedim.
Evet.
olmuştu.
Güzel olmuş, sevdiniz.
sizin için. <laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Çok beğendik.
Peki.
Burada hepiniz aynı kıyafetleri mi giydiniz?
Ee, burası eşimin köyü.
Şal var mı onlar?
Şalvar, aynı örnek şalvar takılır e, kızın arkadaşlarıyla.
Hı hı.
Eşimlerde insan çağırma denilen olay bu. Köy köyde e, ev ev gezilerek davetiye dağıtılır, kına verilir.
Hmm.
Hı hı.
Düğünden önce.
Evet, düğünden önce öyle bir adetleri var. Biz de onu uyguladık.
Dağıttığınız davetiye kadar misafiriniz geldi mi salona?
Evet, bin beş yüz kişilik salonumdu, doldu, taştı diyebilirim.
Wow.
Hmm.
Vay.
Bayağı kalabalık
Evet, bayağı
Aynen, güzel, bayağı iyi.
bir düğün olmuş.
kalabalıkmış.
Bu da bekarlığa veda sanırsam.
Bekarlığa veda, evet.
E, bu bekarlığa veda, e, yan komşum, yakın arkadaşım var orada da Gizem.
Evet.
E, o beni evine çağırıyor. Bütün yakın arkadaşlarım oradaydı. Bitişik evlerimiz aynı apartman içerisinde.
Ve haberin yok senin.
Haberim yok. Kınam bit, e, kınam bitti.
Süper. Evet.
Kına bindallımla işte beni karşıladılar. Çok eğlendik. Güzel geçti. Sürpriz oldu.
Ay ne güzel.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Ya böyle düşünen, hani böyle arkadaşlar
Evet,
Evet,
olması insanlara ne güzel bir şey.
olması insana çok güzel bir şey.
ne kadar güzel.
Benim olmadı bekarlığa vedam, yani içimde kalan şeylerden oldu.
Aman ne yapacaksın sen?
Bekar.
<laughs> Ay benim de olmadı ama hiç içimde kalmadı.
Yapsaydım güzel olurdu.
Benim de oldu, ailem yapmıştı, e,
Şu an
Öyle mi?
yengem hazırlamıştı sürpriz. Hiç haberim yoktu.
Ay yeni çıktı.
Ha, benim de evde öyle oldu.
Aslında yeni değil, ben dört yıl önce evlendim ya, dört yıl önce yapıldı.
Kaç yıldır var bu? Bu kadınlarda be- bekarlığa veda kaç yıldır var?
Son zamanlarda var.
Dört yıl önce oldu.
Dört yıl.
Ben de son zamanlarda duyuyorum.
Yani ben dört yıldır yapılıyor.
Ben de yaptım. Güzel oldu.
Ben de yaptım ama yeni yeni trend değil mi o?
Belki de.
Öncesinde bu kadar yaygın değildi yani.
Bu kadar yaygın değil de.
Bravo.
Evet.
Yani bekarken zaten hep bekarlığa veda halindeyiz yani.
Benim bildiğim. Hı hı.
Hepimiz. <laughs> Geziyoruz, eğleniyoruz arkadaşlarımızla ama böyle tatlı
Evet.
Evet.
güzel şeyler oluyor tabii, hoşa gidiyor.
Güzel oluyor yani. Değişik oluyor.
Evet.
Ama bence hani kına gecesi de hani e, bekarlığa veda gibi
Galiba veda gibi
Veda gibi.
aslında.
aynı.
Evet.
Evet.
Çok da anlamlı.
Kesinlikle.
Çok.
Ee, ben de kına gecemde çok eğlen- eğlendim. Gördüğünüz gibi bu da benim kına gecem.
Evet.
Eşinle çok güzel oynuyorsunuz.
İlk girişte dans ettikten sonra eşimle bir e, birkaç oyun havası oynuyoruz. O da oynamayı çok sever. Ben de.
Kınanın rengi mor muydu?
E, lacivert gibi.
Lacivert gibi duruyor.
Yine mavilerden gitmişsin.
Evet.
Peki, kiralık mı?
Ne kadar aldın?
Dikim mi?
Kira.
Kiralıktı. E, şöyle kiralıktı. Gelinliğimi e, diktirdiğim yerde kiraladık. E, toplam ücretini bilmiyorum çünkü e, kayınvalidem ödediği için ben sadece beğendim. E, fiyat sormadım. Onun yanında kiraladık gelinlikçiden. Fiyatını bilmiyorum.
Salona ne kadar verdiniz? Büyük bir salon gibi duruyor.
E, salonuma dört bin beş yüz T L ödedim.
Evet.
Arka
Organizasyona ne
üç bin beş
organizasyonu falan çok güzel
kadar ödedin?
yüz T L
duruyor.
üç bin beş yüz.
organizasyonu.
Evet.
Çok yakışmış yani sana da.
Evet. Aa, aynı
Bindallınla falan çok hoş.
O aynısı
bindallı değil mi?
Üzerindeki değil mi?
galiba değil mi?
Evet.
Ha, üzerindeki, evet,
Evet. <laughs>
Üzerimdeki bindallım.
aynısı.
Kınamda giydim.
Kayınvaliden yaptı.
Ay maşallah.
Çok güzel durmuş üzerinde.
Yalnız bir şey söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Normalde ben kendim de dahil olmak üzere kilo ah diyorum almasaydım almasaydım. Hani balık etliyiz yani, bunu kabul ediyoruz.
Aynen.
Türk kadınlarına da yakışıyor.
Maalesef.
Ama sana bir yakışmış kilo.
Ya.
Yüzü ne kadar güzel olmuş.
Evet, çok güzelleşmiş
Evet.
Teşekkür ederim abla.
yüzü. Orada biraz
Sizin
Vallahi
daha çökük duruyor.
güzelliğiniz.
maşallah. Hani bazısına gerçekten kilo
Evet,
Kilo
yakışıyor.
yakışıyor. Evet, yakışıyor.
yakışıyor aynen.
Yakışmış sana.
O zaman zayıflamayayım.
Vallahi kocan nasıl seviyorsa öyle yap.
Ona fark etmiyor. O
Bizce sıkıntı yok. Biz burada güzel bir yüz görüyoruz.
teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Maşallah. Sen nasıl mutluysan ablacığım.
Teşekkür ederim aslanım.
Allah mutlu mesut etsin.
Amin.
Hepimiz
Amin.
Amin, amin.
inşallah.
Amin hepimize.
Şimdi ne izleyeceğiz? Sırada ne var?
Şimdi sırada düğünüm var. Düğünüm üç evlerde oldu. Yine aynı mühitte. Yemek yemekli olmadı. Kokteyl şeklinde oldu. Nikahım da salonda oldu. Ee, salonum bin beş yüz kişilikti.
Evet.
Fiyatı nedir acaba? Ne kadar tuttular?
Salonum sanırım yirmi yedi bin T L'ydi.
Oo, gayet iyi.
Girişte
Düğünde ne kadar takı takıldı toplamda?
bin beş yüz kişilik salona.
Ee, düğünde toplamda ne kadar olduğunu tam bilmiyorum.
Size mi kaldı takılar yoksa damat tarafı mı aldı?
Ee, yok, takılar, paraları biz aldık. E, altınları kayınvalideme verdik.
Hı hı.
E, sonuçta bizde şey adeti vardır, e, borç.
Hı.
O borcu da işte kayınvalideme Aktardık diyelim.
Hı.
O şekilde oldu. Altınları biz almadık.
Gelinliğin ne kadardı?
Gelinliğimin fiyatını bilmiyorum. Üzerime dikildi. Onu kayınvalidem ödediği için e, fiyata beni karıştırmadı hiç.
Kayınbaban sağ mı?
Sağ.
Ha, hep kayınvalideni duyuyoruz da.
E, hep kayınvalidem ön plandaydı bizim evlilik sürecimde.
Evet.
Babamın desteğiyle olan bir şey oldu tabii ki ama e, genelde hep kayınvalidem bizimleydi.
Eşinin babası ile aran nasıl?
Güzel, baba kız gibi aynı.
Güzel. İyi maşallah.
Ne kadar takı toplandı?
Para olarak sanırım e, yirmi beş bin T L'ydi ama altını bilmiyorum. Eşimin tarafında çok e, yoğun bir takı oldu.
Hmm.
Bende o kadar olmadı.
Yani hani bu liralar işte e, atalar falan onları mı verdiniz kayınvalidene?
Evet, Cumhuriyet. Evet, onları verdim.
Yani hani mesela şunlar sana hediye gelen şeyler zaten.
Bunlar benim söz kelepçem. Üzerime düğünde takılan şeyler, anneanne, babaanneden gelen şeyler.
Hı hı. Onlar sende kaldı.
O tarz. Bende kaldı.
Anladım.
Davulcu falan da gelmiş anlaşılan.
Evet, davulcu düğün salonunundu. Düğün salonundan geldi davulcu.
Aynen bizde de vardı.
Burada da horon <laughs> oynuyorum. Ee, annem Trabzon Maçkalı bu arada.
Bayağı.
Aa.
Çok severim horon oynamayı.
Biraz sesini duyalım mı?
Tabii.
Dur şimdi değişik oynadınız.
E, alanımız
Böyle hafif bir çifte telli, hafif bir horon.
alanımız dar olduğu için aslanım
Evet.
Bir çifte telli çalın, siz horon oynayın bakayım deminki gibi merak edeceğim.
oynayamadık.
Gerçekten sanki öyle gibi bir şey oldu.
Oynayalım.
Evet.
Evet, değişik bir horon oldu.
Şöyle tutalım.
Çifte telliyi aç bakayım. Ay çok tatlısınız ya. Bravo. Ayaklarınıza sağlık. Ben seviyorum böyle neşeli gelinler ya.
İyi ki geldiniz.
Sizde de göreceğiz. Oynayacağız gününüzde.
Evet,
Tabii ki de.
Ha.
Çifte telli eyvallah da horon bilmediğimiz
tabii ki de. Ne demek?
Değil mi?
dallar.
Benim size çok güzel bir sürprizim var kendi günümde.
Ablacığım. Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ablacığım albümün görebilir miyiz?
Aslanım albümümün dijital versiyonu var.
Aa, süper.
Ekranda görebiliriz.
Daha rahat görürüz.
Tabii.
Peki balayını nerede yaptınız?
Alanya'da yaptık. Antalya, Alanya'da.
Kaç gün?
E, yedi gece sekiz gün.
Ne kadar ödediniz?
on iki bin T L ödedik.
Aha, güzel geçti değil mi?
Evet, çok eğlendik.
Sıcak oluyor oralar.
Evet, sonra oradan Fethiye Muğla'ya geçtik.
Oh.
Orada da bir dört gün, dört gece kaldık.
Hı hı.
Sonra döndük.
Çok güzel.
Gayet güzel bir balayı geçirmişsin.
Evet.
Evet.
Biz üç gece, dört, dört gece üç gün falan öyle bir şeydi.
Evet.
Evet, güzel oldu, eğlendik.
Uzun olmuş. Düğünün bütün stresini, yorgunluğunu atmışsın.
Hasta oldun mu peki? Yani rahatsızlandın mı?
Ee, hayır, rahatsızlanmadım.
Grip oldun mu?
Çok sıcak zaten, Ağustos ayında evlendim. Çok aşırı sıcaktı oralarda.
Hı hı.
Geldiğim zaman da bir rahatsızlık yaşamadım.
Tacın böyle bir görkemli.
Kraliçe tacıydı.
Bayağı gösterişli.
Evet, çok güzel duruyor.
Ha? Ay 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 ay.
Kraliçe tacıydı.
Kocaman.
Onu çok aradım. En sonunda düğünüme bir hafta varken buldum. Dedim sen benimsin.
Ben o elindeki çiçekleri de çeyizde gördüm sanki.
Evet, lale, beyaz lale.
Değil mi Lale? Ay çok güzel hayatım. Mutluluklar diliyorum eşinle sana. Her şey güzel gönlünce olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Ve artık puanlamaya geçelim diyorum. Ne dersiniz?
Geçelim
Geçelim Aslı Hanım.
Aynen.
aslanım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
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 Sırada puanlama.